İslam fert olarak değil, cemaat olarak yaşanan bir dindir. Bu yüzden Müslümanlar topluluk olarak ifade edileceği zaman ümmet olarak vasıflandırılırlar. İslam'ın cemaat olarak yaşanıyor olması sadece toplu olarak namaz kılmak anlamına gelmez. Müslümanlar sadece ibadet için bir araya gelmezler. Toplu yapılan ibadetler sadece bir provadır. Cemaatle vakit namazı kılmak, haftada bir defa cuma namazı, yılda iki defa bayram namazı kılmak bir hatırlatmadır. Böyle yaparak Müslümanlar birlik olmaları gerektiğini hatırlarlar. Tıpkı Kabe'yi tavaf ederek mahşer provası yaptıkları gibi bir imamın arkasında namaz kılarken de cihat provası yaparlar. Cemaatin önünde imamlık yapan kişi bir komutanı temsil eder. Arkasında saf tutanlar da orduyu cihat etmek gerektiğinde hazır olmak için lazım olan şuur böylece kazanılır.